Terörle mücadelenin tek bir ayağı yok. Belki de 90'lı yıllarda yapılan en büyük yanlıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri sahada gücüyle bilinen bir silahlı kuvvet. Yani dünyada askerlik anlamında Türkiye'nin silahlı gücü, Türk Silahlı Kuvvetleri bütün dünyaca bilinir. Ama dedik ya, terörle mücadelede sadece güvenlik konseptiyle hareket edemezsiniz. Teknolojiyi bir kere takip etmeniz lazım. Güvenliğin yanında, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücü yanında teknolojinizin olması lazım. Ama aynı zamanda çok daha önemli bir mesele var. Terörle mücadelede irade gerekiyor, irade. Bu irade varsa o zaman işte sahada yaptıklarınızın bir anlamı oluyor. İşte şimdi Bayraktar Akıncı bir testi daha geçti. Akıllı mühimmatlar eklendi. Bulut üstü artık atışlar yapabiliyor. Ve Korkut mini hava savunma sistemimiz. Mini dediğimize de bakmayın. Korkut dosta güven, düşmana korku salıyor.
Milli Savunma Bakanlığı da Korkut Hava Savunma Sistemi'nin görüntülerini paylaştı. Hareket halinde atış yeteneğine sahip olan Korkut, hedefi hassas biçimde takip edebiliyor. Yerli ve milli imkanlarla üretilen Korkut, Aselsan imzasını taşıyor. Çift namlu silah sistemiyle dakikada 1100 adet mermi atıyor. Korkut, uçakların yanı sıra havadan yere füzelere, seyir füzelerine ve insansız hava araçlarına karşı Türk ordusunun en etkili silahlarından biri.